Merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Ee, bugün gümüşle ilgili inanılmaz çok soru olmuş. Şaşırdım gerçekten. Kanalda en çok izlenen, en çok yorum yapılan videolar gümüş videoları. Gümüşe talep var demek ki, merak var. Şimdi bugün e, orada gördüğüm bazı soruları cevaplandırmaya çalışayım. Dün özellikle birkaç kuyumcuya gittim, sizin için sorular sordum, cevaplarını aldım. Bir kere hani bu gümüşlerde paslanma <laughs> falan olur mu? Bunlar saf gümüş olduğu için paslanma falan olmuyor. Bunlar kolyeler gibi değil. Hani o kolye, kolye, bilezik, işte küpe gibi şeyler, onlar o gümüşler gibi dokuz yüz yirmi beş olmadığı için oksitlenmiyor. Bir de kapalı mühürlü kutularda bunlar, paketlerde gördüğünüz gibi. Hiçbir şey oldu yok, paslandığı falan yok. Diğer bir soru, biz bunları nerede bozduracağız? Ee, kim alıyor bunları? Nasıl, satışı nasıl oluyor? Sattıktan sonra fiyatı düşüyor mu? Vesaire gibi sorular vardı arkadaşlar. Gittim. Şimdi kuyumcuya girdim, dedim ki sizde gümüş var mı külçe? Yok. Tabii ki bizde gümüş yok diyorlar. Onlar hep altın satıyorlar. Dedim peki getirebilir misiniz? Getiririz dediler. Yani getiririz, onda kesinlikle sıkıntı olmaz. Peki ben gel kendi külçemi getirsem alır mısınız? Kesinlikle alırız, hemen alırız dediler. Bunu rastgele girdim, iki üç tane kuyumcunun hepsinde aynı cevap aldım. Her şekilde biz gümüşünüzü alırız. Siz getirin, biz alırız. Satışında, satışında şöyle. Böyle bir kiloluk arkadaşlar, bir kiloluk bir gümüş altı bin sekiz yüz elli liraya fiyat söylediler. Peki dedim kaça alıyorsunuz? altı bin dört yüz dedi. Yani dedi alış satışta dedi fark var. dört yüz elli liraya yakın şöyle bir kilolukta, bir kiloluk gümüşte dört yüz elli liraya yakın bir fiyat farkı oluyor satın alırken. Onlar alırken daha ucuza alıyorlar yani. Tabii pahalıya satılıyor, daha ucuza e, alınıyor. Dolayısıyla böyle bir fark var gümüşte. Fakat hani hatırlarsınız bunu ben dört bin küsür liraya almıştım galiba. Şu anda işte yaklaşık yedi bin liraya yakın. Yani bir primini yaptı. Ben bunu altı dört yüze satsam da kârdayım şu anda. Onun dışında yine şununla ilgili bir arkadaşımız demiş ki bunun boyutu ne, çapı ne, deney yapacağım. Yani bilmiyorum, işte böyle parmağımı koyuyorum üstüne. Siz pay biçin yani, bunu şimdi cetvel yok yanımda ölçebilecek bir cetvel. Öyle bakabilirsiniz ons gümüş. Ons gümüşün boyutu. Bu arada arkadaşlar dün gittim. Birkaç tane dedim hani külçe altın da alayım. Yani bu nasıl, nedir? Bu altınlarda tabii satın alırken altında da fark var. sekiz lira pahalıya satıyorlar mesela. Diyelim ki dört yüz otuz altı lira gramı. Onlar dört yüz kırk dörde satıyorlar.
Dedim verin ne var elinizde, birkaç tane her çeşitten aldım öyle, yani şey olsun diye, çeşit olsun diye. Şimdi bu, bu beş gram, yok bu iki buçuk gram, bu da iki buçuk gram mesela. İkisi de iki buçuk gram, aynı şey, İ R'ın altını. Fakat bu eski seridenmiş, bu yeni seridenmiş. İkisi de iki buçuk arkadaşlar. dört yüz kırk dört gram. Bu beş, beş gram altın. dört yüz kırk dört ile çarparsanız yaklaşık işte böyle bir gramı var. Külçe bunlar hep. Bunların yalnız dikkat ederseniz bunların hepsi dokuz yüz doksan beş yazıyor bakın. Bunların dokuz yüz doksan dokuz olanı da var. Yine İ R'ın sitesinde gördüm ben. Onlar biraz daha farklı fiyatları, biraz daha pahalı. Nadir sevenler var. Nadir de bu. bir gramlık. Küçücük bir şey bakın. Tırnaktan tırnak kadar bir şey. Küçücük. Şöyle küçücük bir şeye dört yüz kırk lira. Hiç anlamsız yani böyle metaller falan. Ama işte değer saklama aracı bunlar. Metal. Hangisini tercih edersiniz bilmem fakat e, bu ağır tabii, yani fiyatı düşük fakat ağır. Hızlı yükselir, hızlı düşer. Alım satımda gümüşte daha fazla e, makas vardır. Yani alım satımda daha fazla zarar edilebilir. Altın tabii öyle değil. Fakat altına göre gümüş daha fazla prim yapabilir, daha fazla kar yapabilir ki yaptı mesela şu bir kiloluk gümüşten pay biçiyorum kendim. E, iki bin yirmi birde gümüş için çok daha farklı şeyler de söyleniyor. Daha fazla da kazandıracak deniliyor. Bir kere prim olarak nasıl ki düştüğü zaman daha fazla kaybettiriyorsa çıkarken, çıkarken de daha fazla kazandırıyor. Gümüşün öyle bir şeyi var. Fiziksel gümüş. Kimileri de sormuşlar bankadan alalım. Bankadan alabilirsiniz. Bankada yalnız böyle fiziki gümüş satmıyorlar biliyorsunuz. Normal dijital, dijital gram gümüş, dijital altın gümüş. Ya işte bunlar da yani bunlar fiziki. Elinizde tutuyorsunuz. Elinizde, sizin kontrolünüzde. Diğerleri dijital. Kimileri dijitali sevmiyor. Dijital olunca elimizde tutamıyoruz. Ne o dijital falan diyorlar. İşte gümüşün de altının da dijitalleri var gördüğünüz gibi. Hatta Avrupa Merkez Bankası Başkanı biliyorsunuz Yellen, o da dedi ki dijital euromuz olacak. Kesin, kesin ve net dijital euro. Yani dijital yen, dijital euro, dijital dolar bunlar geliyor. Gelecek dijitalde.
Ben şimdi bu altınları aldım. Hani öyle göstermek açısından öyle çeşit olsun diye buraya getirdim. Fakat bu altın ve gümüş alıp satarken de belirli yerlere dikkat edip almak satmak gerekiyor. Yani bu teknik analizlere bakmak gerekiyor. Şu anda sizin beklentiniz nedir bilmiyorum. Yani altının yükseleceğini mi düşünüyorsunuz? Yoksa biraz daha düşebilir mi diye düşünüyorsunuz? Bu konularda arkadaşlar teknik analizlere bakıyorum şahsen, ona göre alıyorum. Şimdi bunları aldım. Bunları şu anda almamın da bir rastlantısı yok. Belli bir şeye göre aldım. E, belli bir risk reward, yani e, bir, belli bir riski göz önünde bulundurarak aldım. E, düşme riski var. Ben onu söyleyeyim. Bir kere iki binlerin üstüne çıkacağını herkes bekliyor. Fakat iki binlerin üzerine altın onsu çıkmadan aşağılara da biraz daha çekilebilir. Ki görüyoruz ki hem dolar, hem euro, hem gram altın, gram gümüş düşüyorlar şu sıralar. Şu sıralar çıkan şey ne? Dijital olan Bitcoin, Litecoin, Ethereum, bunlar uçuyor gidiyor yani. Artık yani gelecek dijital, her şey dijital. Elle tutulum tutamadığı şeyleri sevmeyenler var. E, o zaman hani dijital gram altını da dijital gram gümüşü de tutmamak gerekiyor. Aynı şey. E, yine de herkesin kendi bileceği iş. Kendi burada yatırım tavsiyesi kesinlikle vermiyoruz. Bunlar işte önceden aldığım gram gümüşler. Görüntü olarak, görüntü itibariyle güzel. Saklamak olarak, hani saklamak açısından güzel, elli gram, yüz gram. Temiz iş. Fakat birçok arkadaşın yorum yaptığı gibi, bu arada çok teşekkür ediyorum gerçekten yorumlarınıza, inanılmaz yorumlar var. Kimi zaman da bu işlerde gerçekten usta, bilgili kişiler var. Birbirlerinizi de aydınlatmışsınız, cevaplandırmışsınız. Çok iyi olmuş. Temiz iş. Temiz iş ama tabii ki dediğiniz gibi pahalı, daha pahalı bunlar. Normalde daha ucuz olması gerekirken daha pahalı. Daha ucuzunu nereden alırsınız? Dijital gram olarak alırsınız. Fiziki gram isterseniz işte böyle pahalı almak durumundayız maalesef arkadaşlar. Ben de o yüzden böyle aldım. Şundan özellikle hoşlandım. Böyle ons değişik geldi. Şimdi de bu altınları aldım. Dediğim gibi yani bunları bugün tabii hem göstermek açısından hem de kuyumcuya girdim, bilgi alacağım. Sadece bilgi alıp çıkmamak adına bir şeyler de alayım dedim. Öyle birkaç bir şey aldım. Ee, bana söylenen şeyler bu, cevaplar bu. Çok rahat bir şekilde, içiniz rahat bir şekilde nasıl altın alıp satabiliyorsanız kuyumcularda aynı şekilde gram gümüşlerinizi de alıp satabilirsiniz. Her kuyumcu gram gümüşü getirtmez, size satmaz. Fakat yüzde yüz satın alır sizden. Sizden yüzde yüz satın alır. Tabii belli bir oranda düşerek Eğer ki ucuza aldıysanız hani sonuçta karlısınız ama pahalıya aldıysanız orada bir zararınız olur eğer satarken. Erken satarsanız veya zamansız satarsanız, yani zamansız satmak, zamansız almak, bunlar da uzun vadede çok saklamazsanız bu metalleri, bu metallerin de bir anlamı yok. Yani metal sonuçta işte görüyorsunuz burada hiçbir anlamı yok metal. Bu arada bunlarla ilgili şimdi ben size hemen şöyle teknik analize de bakalım. Nerelerden ne alınır? Gümüşle gram, gümüşle altının onslarına tabii bakacağız. Nedir? Nereye gidiyor? Aşağı yukarı ne olabilir? Onlarla ilgili de şöyle bir teknik analiz e, bakalım, yapalım. Yani videonun sanıyorum buraya kadar olan kısmı sizi aydınlatmıştır. Bunlar paslanmıyor hiçbir şekilde. Ondan sonra gümüşte alım satım makası açık oluyor. Zamansız alındığı zaman zararlar olabiliyor. Fakat altında da zarar eden altında da zarar ediyor. Alınmama, satamama gibi kesinlikle hiçbir şey yok. Her kuyumcu bu gümüşleri alıyor. Her kuyumcu istisnasız. Fakat her kuyumcu satmıyor. Buna rağmen getirtebilir. Yani tanıdıklarından bulup başka kuyumculardan getirtip size satar. Size satar belli bir kar oranıyla. Yani her şekilde kuyumcular alım, satım yapıyorlar bunlarda. Ee, sorulan sorulara verebileceğim soru cevap bunlar. Birkaç tane kuyumcuya girdim. Hepsine sordum. Hepsi aynı şeyi söyledi. Dolayısıyla orada içiniz rahat olabilirsiniz. Şimdi teknik analize bakalım. Merak edenler videonun devamında teknik analize de bakabilirler. Gram altın nereye gidebilir? Gümüş nereye gidebilir diye. Onu da şöyle beraber bilgisayardan gözden geçirelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu gram altının grafiği gördüğünüz gibi. Şöyle biraz daha çevireyim, günümüzü görelim. Şimdi bir kere elime alayım ben bunu. Şöyle daha iyi gösteririm. Evet. Şimdi bugün ons bin sekiz yüz altmış sekiz falan. Sürekli çıkacağını düşünüyorsanız tabii ki alabilirsiniz burada. Fakat bu Elliott Wave dalgalarından benim söylediğim şey şu: bir, iki, üç, dört, beş dalga çıktı diye düşünüyorum. Dolayısıyla A B C düzeltmesi gelebilir. Benim için burada ideal satın alma bölgesi şu sarı kutucuğun içi. Yani ben aslında bin yedi yüz onsu bin yedi yüzün altında almayı düşünürdüm. Veya şuralarda bin altı yüz otuzlar, ellilerde falan almayı düşünürdüm. Düşebilir mi? Kimisi diyor kesinlikle düşmez, ne düşmesi ya? Yani Bilemiyorum, her şey düşüyor. Her şey de çıkabiliyor. Altın da öyle. Doların da kesinlikle on liralara gideceği, hiçbir şekilde düşmeyeceği söyleniyordu, konuşuluyordu. Dünyada çok fazla faktör var. Çok fazla bilinmez var. Başka türlü oyunlar var. Dolayısıyla zamanında almak önemli. Biraz da teknik analize bakmak önemli. Şimdi ben buna aylık olarak büyük resimde baktığım zaman bakın ta nerelerden gelmiş buralara ve yaklaşık iki bin on bir yılından beri altın tutanlar ne oluyor? O, o seviyeyi geçemediler. Yani hep aynı seviyede bakın. iki bin on birde bin sekiz yüz doksan bin dokuz yüzlere yaklaşmış. iki bin on birde iki bin yirmi bir oldu. on yıl geçti, hala aynı bölgede. Burada kazanç ne? Doların yükselmesinden dolayı gram altın yükseliyor. Yani altının onsu aynı yerde. Öyle bir düşmüş ki on yıl düşmüş ki şimdi çıkmaya çalışıyor. Aynı seviyeye geldi. Dolar yükselmese altın tutanlar zararda. Bakın burası iki bin on bir. Burası iki bin yirmi bir. Aynı bölge. Görüyor musunuz? Dolayısıyla zamanlı alıp satmak. Hani uzun vadede kazanırım. Evet, biz kazanıyoruz çünkü dolar yükseliyor. Fakat şu sıralar hem dolar düşüyor hem altın düşüyor. Bu tür durumlarda ben ne yaptım arkadaşlar? Ben euro bozdum, Ethereum aldım. Euro bozdurdum, Litecoin aldım, Euro bozdurdum, dolar bozdurdum, Bitcoin aldım. Böyle dijitale geçtik. Çünkü ben bunların hepsine de inanıyorum. Bunların teknik analizini de gerekirse önümüzdeki videolarda yaparız. Doğru zamanda doğru yerden doğru yere geçmek lazım. Bakın şimdi dolar endeksine de bakalım. Şöyle dolar düşebilir mi çıkabilir mi diye. Bu da doların büyük resmi. Şöyle bakarsak ta yüz yirmi, yüz yirmiden nerelere gelmiş? yetmişlere gelmiş. Şuradan bir trend çizgisi var arkadaşlar. Dolar yükselir mi? Yani bizim için doların yükselmesi önemli. Daha fazla düşmemesi önemli çünkü biliyorsunuz gram altının fiyatı doların yüksekliğine bağlı. Şurada iki bin on birde başlayan bir trend çizgisi var. O trend çizgisinin üzerinde dolar gitmiş, yükselmiş gibi zaman ama o trend çizgisinden düşmüş. Şurada bir kere dolar burayı, burayı düşerken ben tahmin ettim doların zaten düşeceğini. Millet herkes on lira falan olacak derken dedim biraz zor. Bir kere bu trend çizgisini kırdı, geri test etti ve yukarıya çıkamadı şurada. Şu trend çizgisini kırdı aşağıya. Geri test etti. Şuradan şu çubuk çekildi. Yani burada şu kırmızı çubuk oynamaya başladığından dedim ki bu dolar düşecek. Dolayısıyla gram altın çok fazla çıkacak yeri yok. Gram altın çok pahalıdan alanlar oldu. Çok beş yüz liraların üzerinden alanlar oldu. Uzun vadede tabii ki kazanırlar. Çünkü dolar yine büyük ihtimalle çıkar. Bu, bu seviyelerde durmaz. Şu anda dalı, dolar ne kadar? Ee, yedi kırklarda. Tabii ki Aynı seviyelerde durmaz. Fakat şu trendi kırdı arkadaşlar dolar. Yani dolar zayıf küresel olarak. Zayıf olduğu için şu anda gidebileceği noktada seksen sekiz seksen dokuz seviyeleri. Bu seksen dokuz seviyelerini tutmazsa, daha önce burasını destek yapmış bakın şurası. Buraların tutmazsa çok daha aşağılara gelebilir. Bu da tam olarak şu seviyelere gelir ki o zaman dolar iyice ucuzlar. Peki siz şu anda doların ucuzlayacağını, dolar endeksinin daha da düşeceğini, zayıflayacağını düşünüyor musunuz? Bunu düşünmek için sebepler var. Trilyonlarca dolar basılıyor. Hunharca kağıt para basılıyor. Veya dijital dolar basılıyor F E D tarafından. Avrupa Merkez Bankası hunharca euro basıyor. Yani bunların enflasyon yaratmaması veya bu para bolluğunda doların veya euronun düşmemesi biraz bilemiyorum mucize gibi olur. Ee, ya da artık daha makro ölçekte ekonomik olarak baktığımız zaman bizim gibi ikinci, üçüncü dünya ülkelerinin içinde tabii dolar borcu, euro borcu falan olan ülkelerin sıkışıklığında belki de kendi hazinelerinden altın satarak bunları alırlarsa belki de fiyatı yukarıda tutabilirler. Fakat gördüğünüz gibi arkadaşlar dolar şuradan itibaren bir kere zayıflama trendinde aşağı iniyor. Bu trend çizgisini tutamadı. Şurası çok önemli bölgeydi. Tutamadı. Dolayısıyla zayıflama trendinde ve bu böyle para basılırken de daha da zayıflayabilir. O yüzden şimdi dolar düşecekse altına tekrar dönecek olursak altının onsu da yani bakın şu anda şöyle daha yakından bakalım. Haftalık olarak bakıyorum ona da. Düşecekse ki şimdi burada doların biraz daha gevşemesini bekleyebiliriz. Euro'nun daha gevşemesini bekleyebiliriz. Bunun bu bakımdan raporlar da var. Uluslararası raporlar. O zaman en azından ons altının ons altının fiyatının gevşememesi gerekir. Eğer ki o da gevşerse bu sefer gram altının fiyatı daha da düşer. Fakat ben şimdi bunları girdim kuyumcuya bilgi aldım. Bilgi aldığım için birkaç birkaç altın alayım da dedim. Boşuna mı aldım? Onun almamın da sebebi var. Bakın şimdi bunu da göstereyim size. Bollinger Bandı arkadaşlar. Şu nehir gibi koyu. Bakın bir kanal var burada böyle buradan geliyor kanal. Görüyorsunuz. Bu kanala bakın, dikkat edin. Bu Bollinger Bandı deniliyor buna. Şimdi bu Bollinger Bandı'nın üst kısımlarındayken fiyatlar alt kısımlarına geliyor değil mi? Bakın üst kısımlarında. Sonra tekrar alt, alt tarafına geliyor Bollinger Bandı'nın. Tekrar Bollinger Bandı'nın üstünde seyrediyor. Bu da pandemide bir sarsılıyor. Herkes sarsıldı zaten. Her şey düştü. Altın düştü, gümüş düştü, hisse senetleri düştü, borsa her şey düştü. Tekrar yukarıya çıktı, toparlandı. Bu Bollinger Bandı'nın üstünde gidiyor. Bollinger Bandı'nın üstüne çıktı. Bakın şu çubuk. Bir kere burada altın alanlar Uçacak diye beş yüz liranın üstünde falan alanlar. Bir kere dolar endeksi gevşeme gösteriyor. Yani düşüş gösteriyor. E, bu Bollinger Band'ının üstüne çıkmış bu çubuk. Herkes işte iki bin yüzlere gidecek, iki bin dört yüz, öyle bir şey yok. Bollinger Band'ının üstüne çıkmış bu çubuk. Mum komple olduğu gibi. Görüyor musunuz? Bu çubuk nereye ait? Bu çubuğun yeri burası değil. Yani nehirden çıkmış balık gibi. Yaşayamaz burada. Tabii ki içine girmesi lazım. Ve içine girdi Bollinger Band'ını ve geldi Bollinger Band'ının altına kadar test etti gördüğünüz gibi. Arkadaşlar. Sonra şimdi böyle biraz bir yükselme gösterdi. Tekrar altını test etti. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Bu Bollinger en basitinden. Bollinger Band'ına göre e, altının seviyesini alınır mı alınmaz mı diye bakacak olursanız bu Bollinger Band'ın üstündeyken bu fiyatlar almamak gerekir. Bakın buralarda almamak gerekir. Nerelerde alacak arkadaşlar? Şuralarda alınır. Bollinger Band'ının altı. Şuralarda alınır. Şurada alınır. Şurada alınır. Bakın Bollinger Band'ın dışına çıkmış alt tarafta. Şimdi biz nerede aldık? Biz burada aldık. Nereye yakınız? Üste mi yakınız? Alta mı yakınız? Alta yakınız. Dolayısıyla tabii ki bir risk var. Bu sarı kutucuğa doğru fiyatlar düşebilir. Fakat ben en azından Bollinger Band'ının alt kısımlarında aldım. Üstlerinde almadım. Böyle bunun gibi almadım arkadaşlar. Size de bunu tavsiye ederim. Gümüş ve altın alırken, değerli madenleri alırken en azından şu Bollinger Band'ına bir bakabilirsiniz. Tabii bakılabilecek birçok teknik analizde R S I olsun, fiyat e, durumları olsun. Her, her şeye bakabilirsiniz. Küresel çapta haberlere bakabilirsiniz. Fakat bu çok büyük bir belirteç gördüğünüz gibi. Çok da büyük kolaylık. Dolayısıyla şimdi ben bu gram altınları aldım. Bu almamın tabii ki size gösterecektim ama bunun dışında da bir tesadüf değil almamın. Ben bir burada almayı tercih ettim şimdi düşükken. beş yüzlerin üstünde almadım fakat. Hiçbir zaman bakın bu Bollinger Band'ın üstüne çıktığı zaman, şu nehir gibi olan bandın dışına çıktığı zaman, şu gelen açık mavi görüyorsunuz nehir gibi böyle akıyor. Bunun üstüne çıktığı zaman bileceksiniz ki buralar satış bölgeleri, buralar pahalı bölgeler. Nerelerde alınır? Altlarda alınır arkadaşlar. Benim sizlerle bugün paylaşacağım şeyler bunlar. Teknik analiz çok önemli. Tabii ki derseniz ki ben on yıl, beş yıl bakarım, hiç önemli değil benim için. Geri çekilir. Her şekilde yükseleceği belli. Tamam, o zaman ona diyeceğim bir şey yok. Tabii ki altından, gümüşten hiç, hiç kimse zarar etmez uzun vadede. Fakat yine de size gösterdiğim gibi bakın altının onsu iki bin on birde aynı yerde, iki bin yirmi birde aynı yerde. Yani altının onsunun hiçbir yere gittiği yok.
Eğer dolar yükselmeseydi altın, gram altın hiçbir yere gidemezdi. Hiçbir şekilde yükselemezdi. Bu da bir gerçek. Dolayısıyla biraz finansal okuryazarlığımızı geliştirmemiz lazım. Dünyadan haberimiz olması lazım. Körü körüne sadece paramızı bir şeylere yatırmamamız lazım. Bilinçli yatırmamız lazım. Doğru yerde almak, doğru yerde satmak, doğru yerde yatırım yapmak gerekir. Benim de nacizane size tavsiyelerim bunlar. Bugün paylaşmak istediğim bunlar. Videoyu faydalı bulduysanız beğen tuşuna basmayı ihmal etmeyin. Kanala çok yardımcı olmuş olursunuz. Yorumlarınız için, birbirlerinizi aydınlatmanız, cevaplarınız için de çok teşekkür ederim. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Hoşça kalın, iyi günler.